Emre'nin 500 saatlik bir TikTok videolarını izledim öğrenebileyim diye, hiçbir şey anlamadım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim bak.
Ha. Şimdi tartışma yapıyoruz kardeşim.
Şöyle bir taktik uygulayalım. <laughs> Evet, şöyle bir taktik uygulayalım.
Buyur.
Bizim üçümüzün olduğu bir videonun 5 milyon az izlenmesi yok. O yüzden üçümüz çekip atalım.
Aynen. Tamam. Full üçümüz atarsak ama bu sefer izlenmeyeceğiz.
Üçümüzün kanalına da.
Evet.
Full üçümüz gidersek bu sefer keşfet almayacak.
Bir kişi atsın sadece.
Kazananın ödülü TikTok Prenses Süperstarı oluyor ve buradaki izleyenlerin hepsi onun YouTube kanalına abone oluyor aşağıda. Yarışmamız başladı. Şimdi ben köşeme çekiliyorum, biraz araştırma yapacağım.
Hadi.
Benim bir tane video fikrim var. Hemen onu çekelim mi? Sizin ikinizle.
Çekelim.
Ne var?
Şey hani ben çektim sandalye oturdum karşısına. Siz oturacaksınız, ben karşınıza oturacağım. Bak o video 5 milyon izlenmezse ben de Merve değilim.
<laughs> Doğru söylüyor ama ya.
<laughs> Tamam, siz oturacaksınız, ben de karşınıza geçeceğim.
İzle, çekelim.
Yani düşünüyorum, bulamıyorum. TikTok'u açtım. Adamın birisi kaşını gözünü maviye boyuyor. Saçlarını sarı falan yapıyor. Bunu yapayım mı? <laughs> Yapamam ki, malzeme yok.
Güzel.
Bilmiyorum yani, ben TikTok kazanabileceğimi de düşünmüyorum ki video. Sonuçta TikTok'un yıllardır starları onlar. Ama deneyeceğim. Sizi de hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. O yüzden bu işte sonuna kadar ciddiyetimi koyacağım. Evet, bu kadar. Bak bunu TikTok'a çek. Onu yakalayacağım. Çektin mi TikTok'a?
Çektim.
Nerede? Çekmedin.
Burada.
Telefonla çekmedin mi?
<laughs> Yok. <laughs>
Lan bu videonun 10 milyonu vardı. Kuşu yakalayacaktım.
Yakalayamadın ama.
Hadi o zaman geçelim.
Mary bebeğim, şimdi buradan beni alacaksın şuradan şöyle. Ben buradan geleceğim.
Anladım. Sonra?
Aralarına oturacağım. Tık diye şöyle yapacaksın. Bence güzel oldu.
Ama eğer gerçek istiyorsan tekrar çekelim.
Ben 5 milyon.
İnşaat izleyen amcalar gibiyim. Canlı bir TikTok videosuna şahit oluyorum. Çok heyecanlıyım. Beğen butonunu ve hazır ol da bekliyorum.
Ben bir şey çıkacağını sanmıyorum.
Haluk Juan, hazır mısın?
O siktir, çok zor.
Ben yaptım tekte. Oluyor mu?
Yiğit oluyor mu?
Benim oluyor.
Seninki olmuyor.
Ha?
Sen yengeç dansı yapıyorsun.
Ama kanka Enes zaten TikToker.
Ben içimde bir TikToker var. Gel çekelim hemen.
Ben de alıştım. Şu an alıştım.
Oğlum ne yakışıklıyım lan. Bana yakışıklı de.
Güneş güzel geldi. Çok yakışıklı kardeşim.
Güneş güzel geldi. Teşekkür ederim. Oldu mu?
Oldu lan.
Dur bakayım.
Güzel.
Hoş geldin.
Hadi başlayalım o zaman.
Sabitlik.
Dur dur dur. Burayı kesmeliyim. Muhteşem bir TikTok videosu çektim. Bakın nasılım?
Bunu sadece müzik kulağı olanlar yapabiliyormuş.
Beğendiniz mi?
Ve onda var.
Benim demek ki müzik kulağım var. Çünkü şarkıcıyım.
O zaman son 2, 3.
Dolunay yaptım ben.
Children, fingers in your ears and make the la-la sound.
Gel. Ellerimi açtığım yerden al. Yapamadım.
Gel öyle.
Gel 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 gel. Geç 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 geç. Başla.
Yemin ediyorum yaşlandım ben. Anlamıyorum.
İnşallah hemen Osman'a İzlemek ister misin Enes?
Anlayamıyorum.
TikTok videomuzu.
Ha bakayım ne yaptınız?
Moyo takalor.
Kızın içinden kız çıktı. Nasıl oldu o?
İşte biz de böyleyiz.
Bana yapmamı istediği şeye baksana. Benden bunu yapmamı istiyorsun. Ne yapıyorsun anlamadım ki.
Ya basit aslında bak.
Ben bilsem zaten YouTube'la mı uğraşırım, dansçı olurum.
Bu TikTok'u bilmiyor. Nasıl yapıyor bu kadar şeyi ya? Daha videoyu geri almayı bilmiyor. Hadi yap yap.
Salak YouTuber.
Oturuşa bak. Çayırda video çekiyor.
Ne var oturuşumda, ne var oturuşumda?
İnşallah bu içeriğin globale düşer. İnşallah. Tüm yurt dışı seni bu halinle izler.
Müziği koyamıyoruz tabii, telif var. Orada ne yapıyorlar? Tövbe. Şu hareketi yapabilir misin?
Bir daha.
O bel hareketini.
O tam tersi yapman lazım onu.
Nasıl yapılıyor o?
Önden arkaya. <laughs>
Eğer ben bu hareketi yaparsam tüm müşterilerim bana akşamından mail atar. <laughs> Çalışmayı malışmayı durdurduk.
Cemre yapamadı. Cemre yapamadı bu arada.
Dans özürlüsü. Bende özürlülük var.
Arkada böyle böyle yapıyor. Yapamadığını fark etti, orada minik bir gülüş attı. Böyle kaldı. Ama tatlı bir kız hareketiydi böyle. Anladın mı? Öyle sıçtık sıvayalım hareketi.
Hani sıçtık sıvayalım. <laughs>
Sıvı işte böyle belki.
Olsun, yer o yer. Siz hepsi bir grubu gibisiniz ama onların ergenliği gibi. Hepsi bir de ergen değil miydi?
Hepsi bir değil, hepsi.
Hepsi bir diye bir grup yok ki oğlum.
Hepsi.
Hepsi grup, hepsi var.
He.
Başı yok.
Bak 60 25 bin olmuş.
25.7.
Kaç dakika olmuş?
Bunu nasıl sileceğim?
8 dakika olmuş daha oğlum.
8 dakika.
Ben daha 30 saniye önce aldım.
Nasıl sileceğim bunu? Bak ben attım.
Ne olur silin.
Kaç dakika olmuş? 10 dakikada 13 bin.
13.7.
Önde. Önde bir şey yapmalıyız. Yeni bir şey yapmamız lazım. Çarpıcı bir şey.
Şimdi ben soyunup havuza atlamaz mıyım? Hadi izlenmeye alıyoruz hadi.
TikTok'un üstadından taktik alacağım. Kim olduğunu merak mı ediyorsunuz? Gelin göstereyim. O bir star. İyiliğin savunucusu. Oyuncakların fedaisi. Kim o biliyor musunuz? Gel. CZN Burak. Üstad'dan taktik alacağım. Onun çektiği videolardan çekeceğim.
1
3, 2, 1.
2. Çok korkuyorum.
Kanka biraz daha şey yapsana. Tamamen gel. Sonra git geri.
Oğlum ben de...
Olmuyor.
Aa, işte biliyor musun? <laughs> Vallahi giderim burada.
Havuza düşüyormuş gibi TikTok. Bence direkt at havuza. O zaman izlenir.
Cemre ne yapıyorsun kızım? Kış mı geldi? Kar mı yağıyor?
Kıştan yaza geçtik ya hani. TikTok böyle şeyleri seversin. Ne anlarsınız challenge'dan falan.
3 milyon takipçim var benim TikTok'ta.
Olsun be.
Allah Allah.
Olsun.
Sen de balici gibisin.
Ben de baliciye döndüm burada.
Evet.
Ne <laughs> yapıyorsun?
TikTok çekiyorum. Bana koçluk yapıyor arkadan. Çünkü o TikTok'un prensesi ama süperstar olmaya çalışıyor. O yüzden yap bakalım nasıl.
Bebeksin. Tekrar söylüyorum. Elini sok. Sok sok sok. Yukarı kaldır. Kendini mutsuz bebek yap. Mutlu bebek yapma. Düşür. Gir şarkıya. Tamamdır. Ben de videomu çekiyorum. 2 1 2 3.
Trolledim onları. Düşmanlara hile yaparak geriye düşürdüm.
Yapma.
Cringe TikTok. Ama bunlar tutuyor arkadaşlar. Biz cringe olmak istemiyoruz, yemin ederim. Bunlar tuttuğu için paylaşıyoruz.
Allah seni kahretmesin. Şu şapkanın şu tipine bak, Allah seni belanı vermesin senin ya.
Ne yapıyorsun kardeşim? Senin şirketin var.
Kanka.
Kurtlar Vadisi Pusu 8. sezon.
TikTok'ta Deli diye bir kardeşim var. AVM, Cevahir AVM'de ondan öğrendim bu hareketleri.
Ben yaptım. Bebek videosunun yeni akımı, gel izleteyim sana. Bak nasıl olmuş. Dur baştan alayım. Baştan başlasın.
Tamam da işte hadi.
Bakma dur, heyecanı kaçıyor.
Aa, orayı bilmiyor. Başa sarmayı bilmiyor.
Ha, gel.
Şerefsizim YouTube'a girmese TikTok'a girer.
Benim arkada zıpladım. Aha ben geçiyorum. <laughs> Çok tatlı geçmişim. Ne yapıyor bunlar diye kafayı yemişiz artık. Ne oldu?
Çok tatlı geçmişsin. Çıldırıyorum tatlılıktan şu an.
Ben götüremiyorum ya. Bu tarz şeyler çok imkansız oluyor arkadaşlar.
İzleteyim videoyu.
O yüzden her gördüğünüz challenge'ları denemeyin. Yoksa sıkıntı olabiliyor bazen.
Sınav çekerken oyun oynamış bir tane. Böyle elektrik gidiyor garip garip. Onu oynayacağım ben de. Ne kadar basit. Tekte yaptım ha, yemin ediyorum. Daha önce hiç yapmamıştım. Bak her şeye dans etmeye başladım. Yemin ediyorum kanım da TikTok akmaya başladı. Hazır mısın?
Bence de sen izlersin. Kim daha fazla para harcar? Tabii ki de Enes harcar. Kim harcar? Ben. Hayır Enes ben.
Hayır ama.
Kesinlikle sen. Enes yapma bunu.
<laughs> Nasıl ya? Orta çıktı ya.
Nasıl ya?
Lan bu ses alıyormuş, ben hiç konuşmadım. Ben bilmiyordum.
Bir şey söyleyeceğim. Yarın Ilıcalı'nın şarjı bitti.
O zaman elendi.
Elendi.
Nasıl ya?
Evet.
Eren.
Ne oldu?
Yarın Ilıcan'ın şarjı bitti.
Şarjı bitmiş.
Ha, kaybettin.
Elendi.
Ha. Salak. Ha.
Bak dostu gördün mü? Düşmesin diye tuttum.
Enes şarja takarsa kabul edeceğiz mi?
İstediğini yapsın.
Ben şarjı takacağım, o telefonun %100 olacak ve ben senden daha fazla video çekip senden daha fazla izleneceğim.
10 dakikaya video bitiyor mu?
İnşallah. <laughs> Fark etti. Gel şimdi ekip olarak bir şey çekeceğiz. Ne yapacağız? Yürüyeceğiz.
Kime?
Hem ya bizim normal standart şey.
Kamera <laughs> kime mi? Kime mi?
Semt oturuşu tarzında yapsanıza.
Aynen. Ben hatta semt oturuşu olarak çekmiştim.
Ha böyle sonunda kazanamayacaksın diye yere çöküyoruz, tamam mı?
Aynen.
Ya kaydım kaydım. Nasıl oldu?
Bence bu oldu.
Sen var ya Enes sümük gibi yapıştın.
<laughs>
<laughs>